Arkadaşlar çok sert kayalıklardan geçiyoruz. Yani inan insan zor yürüyor bak. İsmail bastondan zor yürüyor bak. Değnek.
Asa bu baston değil.
Asayla zor yürüyor bak. Görüyorsunuz. Avcılara yani yol mol vız gelir tırız gider. Aha.
Aha tavşan. Kocaman.
Ve ola yine kaçtı la.
Bayağı büyük ha. Aha.
He.
Daha aşağı gitti.
Deminki tavşan değil mi?
He?
Deminki tavşan. Şunun içinden kalktı değil mi şuradan?
Şuradan
Karşıdan mı kalktı, soğudun altından mı?
Şuradan bir yerden mi? Ama bayağı büyük ya.
He.
Bayağı dayanamıyor.
Ah tavşan ah. İki oldu İsmet şey İsmail. Tavşan güral iki oldu yani. Nane mi bunlar?
He. Oo, güzel kokuyor. Kokusu da mükemmel. Muhteşem.
He lan. Bakın arkadaşlar, hiçbir avcı doğadaki böyle kekik, baharat her şeyden faydalanır yani.
Fırsatı kaçırma.
Bakın nane. Nane görüyorsunuz, orijinal nane. Biz bunu kurutup böyle dövme nane yapacağız. Oo, burcu burcu kokuyor İsmail'la.